Tamam, sen tamir ediyorsun. Bay bay. Biz denize gidiyoruz. Av, av. Bunu sana. Bunu sana.
Ama o kış.
İstemez. O zaman bu oyunumuz olmasın. Bunlar olsun. Hadi ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Oley, ben geldim. Buraya oturdum. Önce sinemaya gidiyorum. Ben önce oturdum. Ben de oturdum.
Bak ben de geldim.
Hoş geldin kanka. Ben de arkadayım. Kardeşim. Efendim.
Bak ben de arkadayım.
Beni de alın. Ben annemin yanında olmam lazım. Ama neyse. Ben burada olmak.
Baksana ben de geldim, ben de.
Ben de buradayım.
Hayır burada oturuyorum. Ben de şu arkada. Hayır ben olmayayım hadi.
Ben de buradayım. Ben de buraya geçtim. Ben hayvanım çünkü.
Bak ben de buraya geçtim.
Ben hayvanım çünkü ben hayvanım.
Bak ben de buraya geçtim.
Hayvan.
Nereye geçtim?
Hayır. Ben buraya geçtim. Ben buraya geçtim.
Ben de buraya geçtim.
Ben buraya geçtim.
Hayır.
Hav ben hayvanım. Buraya geçmem lazım. Ben de. Bu benim ağacım. Bu benim ağacım.
Baksana. Bak ben gidiyorum. <laughs>
Biz almayalım beyefendi. At olmasın. At olmasın.
Hayır. Bu öküz.
Dur onun kafasına takayım.
Hayır o öküz.
Öküz mü?
Evet, öküz. Öküzü vermiş.
Evet, şunu da koyduk. Minik adam var.
Öküz.
Bence bu olmasın. Bu ayakta duruyor. Bence bu olmasın.
Mustafa çık çıkıyor harbi.
Hoş geldiniz. Ben bu olmasın. Ya bir tane daha insan var mı? İnşallah vardır. Heh, bu.
Takılmıyor ki.
Ay Karagöz'üm hoş geldin ya. Ben de geldim. Ben hepinizden daha büyüğüm. Ben de geldim. Ben de oturdum. Ben de.
Bak ben de geldim.
Atını bırak da gidelim. Ben de oturuyorum. Ben de. Hadi. İzleyelim. Film izleyelim hadi. Ya biz de buraya oturup izleyelim hadi. Biz sahneci olalım. Hadi sen Karagöz'sün, ben de Hacivat'ım. Hadi. Karagöz'üm hoş geldin. Karagöz'üm merhaba. Hadi gel kahve içelim mi?
Karagöz'üm ben geldim. Ben çarşıya gidiyorum. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Kimdi?
Karagöz'üm ben.
Kim o?
Ben Karagöz'üm. Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Yavrum kaybolmuş. Kızım sen acıkmadın mı? Yok yok, yemek yedim.
Aha, yedi.
Ha. Yusuf'una bak. Tamam.
Hoş geldiniz. Ben Karagöz'üm. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hanım. Ben
Tiyatro oyunu sergiliyorlar.
hadi. Hadi hayvanlarımız izliyor bizi yani. Hayvanları düzgün koyun. Peki ben? Baksana insanlar da koy.
Ben.
Peki ben? Ben de soracağım.
Kızım yeleğini çıkarsaydı.
Bak ben oturuyorum. Bak ben burada oturuyorum. Hoş geldiniz. Saygı saygılar. Hoş geldiniz. Buyurun. Ben size benim. Buyurun. Hadi. Hadi bakalım. Oturalım. Ay hoş geldin Karagöz'üm. Hadi takla atalım. Ne?
Belin açılmış.
Şunlar oyunları da bence şunları koyalım. İşimize yaramıyor ki.
Kızım.
Adam, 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 adam.
Hatice. Belin açılmış belin.
Baksana adam.
Gel.